Merhabalar, ben Hasan Kaplan. Bugün sizlere hall efekt K Y sıfır üç modülünden bahsedeceğiz. Adından da bahsedildiği gibi K Y sıfır üç modülü üzerinde hall efekt dediğimiz transistör benzeri bir sensör bulunmakta. Bu sensör mıknatısa duyarlı bir sensör, yani buraya mıknatıs yaklaştırdığında çıkış veren bir yarı iletken malzeme. Bu şekilde basit mikro denetleyiciler için proje geliştirmek için tasarlanmış bir modül. Modül üç tane pin bulunmakta. Burası eksi, burası artı beş volt, burası da sinyal çıkış voltajımız. Yani buraya mıknatısı yaklaştırdığımızda burada low olarak sinyal çıkışı vermekte. Yine üzerine bir adet led bulunmakta. Modüle beş volt enerji verdiğimizde bu led çalışmaz. Mıknatısı yaklaştırdığımızda hall efekt sensörün şu ön yüzüne buradaki led çalışmaya başlar. Yani çıkış yaptığını bize göstermiş olur. K Y sıfır üç modülü bu şekilde basit bir modül. Bunu çalıştırarak daha net anlatacağız şimdi birazdan. Daha önceden hazırlamış olduğumuz platform üzerinde test yapalım. K Y sıfır üç modülü beş voltla çalışmakta. Ortadaki uç artı beş volt. Yine burada eksi çizgi var. Bu da G N D ucumuz. S yazan kısımda dediğimiz gibi sinyal çıkış ucumuzdur. Şu an hiçbir şekilde bir tepki vermemekte. Neodyum mıknatısımızı yaklaştırdığımızda bu hall efekt sensörleri mıknatısın tek bir kutbundan etkilenir. Yani N veya S kutbundan. Hemen kutubu değiştirelim. Bakın. Kutbunu değiştirdik. Ön yüzüne yaklaştırıyoruz sadece. Üzerindeki ledin yandığını da görüyoruz. Board üzerindeki ledin de yandığını görüyoruz. Dediğim gibi sinyali algıladığında low yani eksi çıkış verir. Hemen yanına yaklaştırdığımızda, üstüne yaklaştırdığımız zaman diğer yan taraftan da etkileniyor gerçi ama o kadar çok hassas değil. Asıl algılama kısmı hall efekt sensörlerin bu şu ön yüzey kısmı sensörün asıl algılama kısmıdır. Mıknatısımızın kutbunu yaklaştırdığımız zaman Eğer doğru kutup değilse çalışmaz. İstenilen kutupsa bu şekilde çalışır ve bize çıkış verir. Mıknatıs yaklaştırdığım zaman eksi yani low beş voltluk bir çıkış vermekte. Bu çıkışı da herhangi bir elektronik mikro denetleyiciyi tetikleyerek istediğimiz projelerde sayıcı veya işte algılama olarak kullanabilirsiniz. Arka tarafından algılamıyor. Yandan fazla algılamıyor. Diğer yandan algılıyor ama çok fazla hassas değil. Ama asıl hassasiyet kısmı ön taraf. Üstünü deniyoruz. Üstten de algılamıyor. Dediğim gibi sensörün asıl algılama kısmı ön yüzeyi. Bunu dikkat ederek devrenizi tasarlayabilirsiniz. Aşağıdaki linki tıklayarak bu şekilde modül kullanmak istemiyorsanız, ben projelerde modül değil de profesyonel bir proje kullanmak istiyorum diyorsanız, modül yerine üzerindeki transistör benzeri sensörü kullanabilir. Bunun detaylı, bu modülün de detaylı bağlantı şekli, üzerinde bulunan hall efekt sensörün bağlantı şekli, teknik dokümanları aşağıdaki linki tıklayarak öğrenebilirsiniz. Yine başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.